JAKTEC JK 9990 DS4 numaralı düz makinemizin panel kullanım videosunu size anlatacağım kısaca. Makinemizi sağ tarafta bulunan düğmeden açıyoruz. Makine açılınca kendisi bir iğne pozisyonu bulur. Yani iğnesi aşağıdayken bile kendisi otomatik iğnesini yukarıya kaldırır. Makine pozisyona geldikten sonra dikiş hazır vaziyete gelir. Şimdi makinemizin ekranında artı tuşuna basarak makinenin hızını açıp kısabilirsiniz. Yavaş hız dikmesi için. Çıkmak için tekrar S tuşuna basıyorsunuz. Zikzak işaretleri var burada, yukarıda ve aşağıda. Üstteki zikzağa bastığınız zaman makinenin ekranında şurada bakın zikzak işaretleri çıkar. Yani bu başlangıçta zikzak atıp, bitişte zikzak atıp veya atmamayla alakalı bir program. Şimdi bunlara bastığınız zaman ekranda zikzak parametresini şu an kaldırdım. Yani makine başlarken zikzak atmayacak, biterken de zikzak yani punterez yapmayacak. Bir öncekinde zikzak yapmıştı başlangıçlarda. En son yaptığımda düz başlayıp düz bitirdi. Bunları açmak için makinemizin sağ tarafında bulunan yukarı aşağı düğmelerden basıp bunları tık tık diye zikzaklarını açabilirsiniz. Bunlar zikzak atmaya yarar. Şu an açtım, bakın zikzaklarını yaptı makine başlangıçta. İş sökülmesin diye. Orta düğmede ayak işaretleri var. Makinenin baskı ayağının işaretleri. Bunlar mesela makine dikişe başladınız, bitirdiniz. Pedaldan kaldırıp indirmek için, şu an ayağı kaldırıp indirmek için pedalı kullanıyorsunuz. Eğer buradaki düğmelere basarsanız makinemizin alt tarafında bir ayak resmi çıkacak. Ayak resimleri çıktı. Şimdi makine durduğu halde ayak kendisi havada kalıyor. İşe başladınız. Durdunuz. Makine yine işi çevirmek için ayağını kendisi kaldırıyor. Sizin yani herhangi bir pedal operasyonu yapmanız gerekmiyor. İşi bitirdiniz. Ayak havada kalıyor. Tekrar iş altına sokmak için pedalı kullanmanıza gerek kalmıyor. Ama ben bunları kullanmak istemiyorum, kendim manuel kumanda etmek istiyorum derseniz ayak resmine basıp ekrandaki ayak işaretlerini silerseniz pedaldan komutları kendiniz verebilirsiniz. Burada sağ ortada, yukarıda sağ ortada bir tane W işaretimiz var yine, çoklu W. Bu da buna bastığınız zaman makinemiz Tutturma yapar böyle kısa kısa böyle tutturmalar yapar. Bakın gördünüz mü burada 3 tane yaptım. Pedala sadece öne basarsanız makine kendisi gideceği kadar gider ve durur. En sonunda da ipini kendisi keser. Bu pozisyonu alır. Normal dikişe geçmek için de tekrar ortada bulunan düğmeye basacaksınız. Makinemiz normal kendi dikiş konumuna geçecek. Sol alttaki düğmemiz var bir tane, o yarım ok işaretli olan düğme. Bu yarım ok işaretli olan düğme makine başlangıçta 2 iğne veya 3 iğne yavaş başlaması için, yani bazı kalın işlerde ilk girişte iğnemiz yavaş girsin diye. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz ok işareti var. Bunu kaldırmak için burada basarsanız buradan bu kalkar. Bu kalktığı zaman makinemiz ilk girişlerde hızlı zikzak yapar. Eğer bunu açarsanız ilk girişlerde makine yavaş başlar. İki iğne yavaş başlar.